Doğru ya, bugün 29 Ekim'di. Hemen eşyamızı hazırlayayım ya. <coughs> Lan daha geceymiş ki, neyse ya. Gece daha yapılır. Evet. Örümcek. Git lan buradan. Türkiye evimden git. Hemen buradan çıkalım. Hı. Burada niye burada mezarlık var? Ben buraya mezarlık koymadım. Neyse bir şey olmaz ya. <coughs> Buralarda çok güzel şeyler yapacağız. Abi Cadılar Bayramı diye evime niye şeyler yap koydunuz hep ya? Neyse bir şey olmaz. <coughs> Ben uyurken hepsini koymuşlar. Hadi gidelim. Ne oldu? Emran buraya mı gel? Çok saçma. <coughs> Lan. Bir dakika. Cumhuriyet Bayramı yazısı nereye gitti? Nereye gitti? Tekrar koyalım tabelayı o zaman. Alalım hemen. Koy. Heh. Kırmızı renge boya. Buraya yaz. Oğlum. Heh. Türk bayrakları keşke olsaydı ya. Şuraları asardım be. Lan ne yaptılar ya? Abi buraya Cadılar Bayramı şey yaptılar da. Arkadaşlar burada bilmiyorsanız ben şeyleri açmıştım bakın. <clears throat> Bunlar, bak şurada iki Cadılar Bayramı arabası var. Onlara ben buradan şeker toplayıp açtım. Onu da videosunu çekerim. Ne yapıyorsunuz lan burada? O Nubini pizzanı mi satıyorsun sen? Base. Strawberry Elephant. Ne alaka? Sen Nubini pizzanı misin? Bırak be. Bırak. Ben gidiyorum. <coughs> Bir yeri süslesek. Oo, oraya orman yapmış adamlar. Cumhuriyet Bayramı. Şimdi eve gidelim. Biz biraz dolaştık yeterince. Eve gidelim, eve süsleyelim. <coughs> Oo, neye çarptım ben?
Araba kilitledim, evet kilitliymiş. Aç lan kapıyı ya. Oo, kapıyı kırdım ya, yuh. Oğlum ben niye Aa şuraya ben buraya resim çizmek istiyorum. Düt, düt. Aa, olmadı evet. Düt, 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 düt. Boya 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 boya. Ay dur. Ya. Evet. Ya oğlum. Çizemedim. Çok geniş oldu. Niye bayrak çizemiyorum? Ay. Bu da yıldız. Heh. Tamam be. İyi. O, o, o. Ne bu gelmedi ya? <laughs> Burası ay ya. Tövbe estağfurullah. Çizelim. Tamam. Niye gelmiyor ne? O bir örümcek. Burası senin evin değil. Neyse hemen eve süslemeye başlayalım. <coughs> Eve süsleyelim. Ya burası ne alaka? <coughs> Işıklar. Şöyle girişe her yere şeyler koyalım. Süs. Ben ne koydum ki? Nerede? Ben bir şey koymuşum. Silah bile koyduysam. Çekil dışarı. Çiçek koymuşum. Nerede o ışık ha? Burada yok. <coughs> Nerede bu? 2 dakika bir şunu koyayım. Rengini değiştireceğim zaten. Oha ya ne koyuyorsun ya? Yuh. Yuh. Sana yuh. Ver onu bana. Heh. Tamam şuraya koy. Heh. İşte bu kırmızıya boya. O şuraya da koy. Kırmızı. Heh, çok güzel. Birisi beni mi trollüyor? Ben bunu kırmızı yaptım.
Oğlum. Ne oluyor? Neyse bir şey olmaz ya. Aa, mum. Mum. Kesinlikle mumu koymamamız gerekiyor. Çok küçükmüş ama neyse bir şey olmaz. Zaten kırmızı <coughs> yansın bunlar. Çiçekler de koyalım. Cumhuriyet Bayramı'na özel. Kendi fotoğrafımızı koyalım mı? Atatürk'ü anma yeri de yapabiliriz. Daha Atatürk anma yeri nereye yapacağız? Okula yapabiliriz. Okula yapamayız. Keşke burası Türkiye olsaydı. Niye burası brookhaven? Neyse. Şurayı yazı eklemesek, yani ay yıldız eklesek çok mantıklı olmaz mı? Olur tabii ki. Ay. Ay. Yıldız. Çok güzel oldu evet. Hadi gidelim. Biraz geri. Aa, o o o o. <coughs> Çarptık. Oba. İn lan arabamdan. Seni seviyorum ben. Çok çirkinsin. Sen Türk müydün lan? Bir okula gidelim. Ders yapalım. <laughs> Evet ders yapalım evet. Dur. Küçüldüm kendimi. Evet sonra çocuğum. Kesinlikle çocuğum. Oh be okula geldim öğretmenim. Öğretmenim bunu yazmış kaçmış. Uyu. İşte ben sonra gidecek kitap okuyayım da. <laughs> Sınıflarda 3A mı? Neyse. Hocam bunu yazmışsınız gitmişsiniz ama ben gidiyorum. Bugün okul yoktu galiba değil mi? <coughs> Hocam! Aa, buraya başka birileri de gelmiş. Oyuncular kabul edilmiyor. Temiz tuvaletler mi? Bu niye yazdınız? Çok saçma. Evet. Geldik son şeyimize. <coughs> Ne yapacağız? Yemek yiyelim oğlum. Kahvaltı bile yapmadık. Sabahtan beri Türkiye şeyi yapıyoruz ya. Şuradan bir yemek yiyelim. Hamburgerimizi alalım. Nom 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 nom. Hey yere ne koyuyorsun? Doldur şöyle, doldur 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 doldur. Ben hepsini yiyeceğim. Ya! Koy şunu, koy. Çok acıktım.
Nom nom nom. 1000 tane koyamadım. Neden sen bilmiyorum. Ya! Kat şunu. Sonuna kadar burada kalır. Git. Evet. Oh, hepsini yedim ya. Çok da doydum. Şimdi gidip son şeyimizi yaptık. Yemek de yedik. Şimdi biraz denize gidelim. <coughs> Denize gidelim. O. Burası ne var? Demek burayı AVM'yi buraya mı almışlar? Ana. Arkadaşlar bu arada bunun ikinci bölümü gelecek. Gelecek iş, evet. Seri yapacağız bunu. Cumhuriyet Bayramı. 10 Kasım'ı 10 Kasım'ı 10 Kasım yapar mıyım bilmiyorum. <coughs> Bize Türküz yani. Denizi bile. Denize kırmızı yapabilir miyim? Denizi. Ay, ben ıslanmak istemiyorum. O zaman arkadaşlar arabamızın önünde videomuzu bitirelim. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Cumhuriyet Bayramı'nı kutladık. O zaman bay bay. Şurada hareket mi yapsam acaba? Evet. Ama bay bay.